Merhaba sevgili seyirciler, İşte Türkiye programından kucak dolusu sevgiler. İşte Türkiye programı hiç aralık vermeden Anadolu'yu adım adım karış karış gezmeye devam ediyor sevgili seyirciler. Ve bir hafta aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Aslında bu haftaki programımızda Taşova ilçesine doğru gitmemiz gerekiyordu. Ama Taşova'ya giderken Amasya'dan geçiyoruz. Çünkü Amasya'nın ilçesi Taşova. Ve bu güzellikleri size mutlaka göstermek istedim ve benim de içim açılsın diye öncelikle Amasya'nın güzel görüntülerini göreceğiz, seyredeceğiz, içimiz açılacak. Daha sonrasında Taşova'ya gideceğiz sevgili seyirciler.
Amasya'nın taşları, Amasya'nın taşları, yarın uzun saçları, yarın uzun saçları. Pek de güzel oluyor, pek de güzel oluyor Taşova'nın kızları, Amasya'nın kızları. Oy tektir, vallahi tektir, benim Amasyalım tektir, oy tektir.
Sevgili seyirciler, eğer bu şehre gelip gezmediyseniz inanın bana çok şey kaçırıyorsunuz. Mutlaka Amasya'ya gelin sevgili seyirciler.
Vallahi tektir, benim Amasyalım tektir. Amasya'nın ovası, Amasya'nın ovası, vardır Elma tarlası, vardır elma tarlası. Pek de güzel oluyor, pek de güzel oluyor. Merzifon.
Sevgili seyirciler, Amasya'dan sonra Amasya'nın Şirin ilçesi Bamya diyarı Taşova'dayız sevgili seyirciler ve birazdan Belevi, Dereli, Darma kasabasına doğru gideceğiz ve oranın güzelliklerini sizlere göstereceğim sevgili seyirciler. Eğer hazırsanız Taşova gezimiz başlıyor.
Benim Amasyalım tektir.
İlk olarak durağımız Belevi kasabası sevgili seyirciler ve Belevi'yi sizinle birlikte gezeceğiz. Eğer hazırsanız gezimiz başlasın. Bakalım Belevi'de neler oluyor sevgili seyirciler.
Tepelerde kar olur. Ben askere gidiyorum, ben askere gidiyorum. Ayrılması zor olur, ayrılması zor olur. Oy tektir, vallahi tektir. Benim Amasyalım tektir. Oy tektir, vallahi tektir. Benim Hacı
Sevgili seyirciler, uzun bir yolculuktan sonra Belevi kasabasındayız ve Belevi kasabasının girişindeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi kasabamıza hoş geldiniz diyorlar. Hoş buldum. Bir bakalım içerisi de hoş mu efendim? Dur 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 dur. Bekle. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, sağ olun, iyiyiz.
Vallahi iyiyiz biz de. Buyurun, merhaba hanımefendi. Buyurun, şuradan yavaş yavaş. Adınız nedir?
Ali Fuat Aytaç.
Ali Bey, kaç yıldır buradasınız?
Valla 47 yaşındayım, 47 yıldır buradayım.
Belevili misiniz?
Beleviliyim.
Oh, hanımefendi arkada eşiniz herhalde.
Eşim, evet.
Tarladan mı geliyorsunuz?
Tarladan geliyoruz, bamya topladık, ceviz döktük.
Oh ne güzel. Yeşil altın yani değil mi bamya?
Evet, şu anda en büyük gelir bamya da yani. Şu anda Taşova'yı ayakta tutan bamya.
Çok zahmetli çünkü.
Tabii yani bu sıcakta görüyorsunuz işte 35-36 derece sıcakta sıcağın karşısında iki de çocuk hanımla beraber dördümüz günlük 1 kilo bamyaya çalışıyoruz. 1 kilo bamya da 60 lira. Art.
Yani evet değil mi, öyle hesap ederseniz ki daha bunun tabii bakımı, işte yaktığınız mazotunuz, hiçbir şey yok değil mi?
Mazot, ilacı, tarla kirası, su parası.
Hiçbir şey yok.
Hiç geriye doğru hiçbir şey kalmıyor. Sadece biz burada karnımızı doyurup bir yılı tamamlıyoruz yani.
Anladım.
Öyle bir yerden bir birikim yapıp bir şey artırma şansımız falan yok.
Satabiliyor musunuz peki bamyaları?
Vallahi alıcı var, satılıyor.
Nereye veriyorsunuz?
Vallahi bizim Taşova'da tüccarlarımız var. Onlar daha çok Kayseri, Konya tarafına, İç Anadolu'ya genelde alıcıları orada.
Hı hı.
Yani bütün yurda şu anda Türkiye'nin bamyasının çoğunluğu bizim bu bölgemizde çıkıyor.
Küçük küçük olduğu için kaliteli ve nadir bulunuyor.
Evet. Çiçek bamya.
Evet.
Evet.
Peki Vatan TV'yi seyrediyor muyuz efendim?
Vatan TV'yi seyrediyoruz. Özellikle Mustafa kardeşimizin annesi bizim Belevili, bizim kendi köyümüzden.
Evet.
Çocukluğundan beri babasını, atasını, dedesini her şeyi tanıyoruz. O nedenle de bir ayrıcalık bizim için.
Peki arkadaşınız mıydı da küçük, yani çocukluğunuz beraber geçti mi?
Yok, ben onlardan büyüğüm.
Ha, büyüksünüz.
Büyüğüm ama annesinin falan gelin olduğu zamanı, babasının bu bölgede taksilik yaptığı zamanı falan biliyoruz.
He.
Yani Kahraman dayıyı tanımayan yoktur.
Yani sizin toprağınız, sizin akrabanız diyeyim ve bir medya patronu şu anda.
Evet.
Bu da sizi gururlandırıyordur eminim.
Yani, tabii canım, yani bizim bölgemizden birinin Türkiye'de kendi sesini duyurması bizim için büyük bir gurur. Yani biz en azından diyoruz ki 05 Mustafa, işte Belevili, Ballıdereli, en azından diyoruz mesela eşimin akrabası, annesi.
Öyle mi?
Evet.
Gurur duyuyorsunuz tabii ki, değil mi?
Yani tabii tabii tabii. Yani oldu.
Çok teşekkür ediyorum sohbetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Sevgili seyirciler, traktörle ilçeye devam ediyoruz. Şu anda Belevi kasabasındayız. Evet, Belevi'nin girişinden başladık. Kasabamızı şöyle güzel görüntülerini Türkiye içinde dinledikten, seyrettikten sonra şimdi belediye başkanımız Sayın Ahmet Alan'la sohbetimiz başlıyor sevgili seyirciler. Merhaba başkanım.
Merhaba hanımefendi. Öncelikle kasabamıza, beldemize, kasaba adına da şahsım adına hoş geldiniz diyorum efendim.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum efendim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Gayet sizlerin de ziyaretinden dolayı memnun kaldık efendim.
Peki efendim, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ahmet Alan, 79 doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Ticaretle uğraşıyorduk. Siyasetin içerisine girdik ve şu anda halkıma, vatandaşıma, insanlara hizmet etmek için buradayız efendim.
Peki kaçıncı döneminiz?
Siyasi olarak şu an belediye başkanı olarak ilk dönemimiz. İlk ve son belediye başkanı diyebiliriz. Geçen haftaki çıkan Anayasa Mahkemesi'ne vermiş olduğu davalardan sonra Türkiye çapında 2000 altındaki belediyeler kapanmış bulunmaktadır. Taşova'mızın da 9 belediyesi şu an mağdur oldu. Bu mağduriyetin içinde maalesef Belevi kasabası da kapanmış oluyor. Bu konuda çok üzgünüz ve iktidara bu konuda biraz da sistemliyiz efendim.
Peki biz de bir şey diyemiyoruz artık, biliyorsunuz artık devletimizin aldığı bir karar.
Evet.
Şimdi başkanım, Belevi desem, Belevi'yi bana nasıl anlatırsınız?
Belevi dersen, Belevi Taşova'mızda 9 tane beldesi olan, beldelerin içerisinde en güzel, şirin, çalışkan insanları son zamanlardır takip edip meyvacılık üzerine, bağcılık üzerine aşırı derece çalışkan bir kasabadır efendim o konuda.
Peki nüfusu kaç hane vardır?
Kasabamız nüfus sayımlarına göre önceki durumlara göre 2500 civarlarında. Şu andaki mevcut durumumuz 860'a kadar düştü nüfusumuz. Hane olarak da 250 civarlarında hanemiz var efendim.
Evet, kasabadan göç çok fazla değil mi?
Göçümüz gerçekten çok fazla. Sade Belevi olarak değil, tüm köy ve kasabalarda göç fazla. Çünkü Amasya olsun, büyük şehirler olsun, küçük şehirler, kasabalardaki artık yatırımların olmayışı, iş sahalarının olmayışı, gençlerimizin hepsi şu an Istanbul, Ankara, Istanbul gibi büyük şehirlerde iş peşine düşmüş vaziyette ve göçlerini oraya yapmış bulunmaktadır. Tabii ki bizler istiyoruz ki bu çevrede bizler belediye başkanı olarak, vekillerimiz olarak, Taşova olarak, Amasya olarak istihdam sağlayıp da keşke gençlerimizi burada tutsak diyoruz efendim. Bu güzel vatanımızı, kasabamızı terk edip bu güzelliklerden onlar da faydalanmasını isteriz yani.
Evet, peki değil mi? Gayet güzel bir yer. Aslında yani siz bize bakmayın, biz de büyük şehirde yaşamaktan çok memnun değiliz açıkçası. Buralar daha güzel, nefes alıyorsunuz. Her yer mükemmel, yeşillik, her şey var.
Doğanın güzeli.
Her şeyin taze, en tazesini yiyorsunuz burada. Peki geçim kaynakları nelerdir Belevi'nin?
Kasabamızın geçim kaynakları önceki durumlara göre tütün ve pancar ağırlıklı olduğundan dolayı son 10 sene içerisinde tekelin kapatılmasından dolayı, pancar kooperatiflerin özelleşmesinden dolayı vatandaşlarımız son zamanlarda mağdur duruma düşüyor. Ama şu andaki ağırlıklarımız hayvancılık üzerine ve artı meyvacılık üzerine yönelmektedir. Bu şekilde çoğu kesimde şuradaki yaş 65 ve emekli kesimler yaşamaktadır. Bu şekilde yani kasabamızın mevcut konumu.
Evet. Peki başkanım, anladığım kadarıyla sizin burada bamya da çok ön planda, elma var değil mi?
Evet.
Ve özellikle bir de üzüm var.
Evet.
Şimdi sizinle birlikte biz üzüm bağlarına gideceğiz. Orayı bir ziyaret edelim, bakalım üzümlerinizi bir görelim. Ondan sonra sohbetimize kaldığı yerden devam edelim, olur mu? Sevgili seyirciler, şimdi üzüm bağlarına gidiyoruz.
Olur efendim.
Başkanım, üzümler de sizin için, yani Belevi için önemli değil mi?
Evet efendim. Şu an öncelikle Vatan TV'ye teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Belevi kasabamızın çok son zamanlardır geçim şartları, üzüm, elma, meyvacılık konusunda ağırlık verildiği için bunların birçoğu da şu anda görmüş olduğunuz askılı üzüm bağları yapmaktayız.
Evet.
Kasaba halkının bu konuya ileriye dönük daha da yatırımlar yaparak bu bağların çoğaltılması için halkımıza biraz daha öncü olmaya çalışıyoruz efendim.
Destek veriyorsunuz yani, değil mi?
O konuda biz belediye olarak her türlü desteğimizi veriyoruz.
Evet.
Projelerimizi takip ediyoruz ve bu seneki önümüzdeki sene içerisinde de 40 kişiye daha üzüm bağı projesini biz hazırlayıp fon tarafından kaymakamlığımıza teslim ettik efendim.
Peki üzümler, yani üzüm bağı Belevi'de kaçıncı sırada önem açısından?
Önem sırasında şu an Belevi kasabası öncelikle tütün, pancar konusu ağırlıklıydı.
Evet. Hı hı.
Son 2-3 senedir üzüm ağırlıklı olmaya başladı. Elma, üzüm bunlar son zamanda ilk sıraya da gelme ihtimali çok yüksek yani. İlk sıraya gelecek, ileriye dönük projelerimizi çoğaltarak birinci sıraya alma yolundayız efendim.
Peki. İnşallah. Peki bu üzümleri sofralık, pekmez hangi şekilde kullanabiliyoruz?
Bu üzümlerimiz şu an için sofralık olarak özellikle siyah üzümlerin şeker hastalarına biraz daha faydalı olduğunu, biraz değil bayağı bir faydalı olduğu şekilde tüketilen bir üzüm.
Doğal ilaç değil mi? Zaten görüyorsunuz sevgili seyirciler, her tarafımız üzüm. Hemen ben şöyle yapacağım, bir dakika. Dayanamayacağım çünkü hepsi çok güzel. Dallarında kocaman kocaman olmuşlar maşallah.
Salkımlar olarak
Evet, salkımlar çok büyük, o yüzden hem kıyamıyorum da. Şöyle hemen göstereyim size. Bir bakalım tadına da başkanım şöyle.
Afiyet olsun efendim.
Çok güzel, çok lezzetli ve ayrıca içi de hani kan gibi derler ya tabiri caizse, aynen öyle. Tadı, şekeri de yerinde ki evet tabii ki diyabet hastalarına iyi geldiği belli. Teşekkür ediyorum başkanım.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Daha Belevi kasabası bitmedi tabii ki sevgili seyirciler. Gezmeye devam ediyoruz efendim. Buyurun.
Şimdi başkanım şöyle bakıyoruz, maşallah diyelim öncelikle, değil mi?
Dolgun, evet.
Dolgun ve neredeyse sevgili seyirciler salkım hemen hemen bir yarım kilo falan geliyor, öyle değil mi?
Yarım kilo gelen bu salkımımız ama bu salkımlarımız 2 kiloya kadar, 2-2,5 kiloya gelen salkımlarımız da var.
Biraz daha büyüdüğünde. Oh hay maşallah.
Gezerken de onları da tekrar görürüz efendim.
Tamam peki. Buyurun, görüyor musunuz? Kuzu gibi kuzu bunlar. Evet, bağları gezdik.
Evet.
Üzümleriniz gayet iyi ve verimli başkanım.
Verimli tabii ki kasabamızda son zamanlarda üzüm bağlarına talepler olmaya başladı. Şu an mevcut 200-250 hektar bölümünde üzüm bağlarımız var. Gördüğünüz gibi, gezmiş olduğumuz gibi gayet güzel ve verimli bağlar. Bunda halkımızın, vatandaşımızın daha da bunu 200 değil de 500'e, 1000'e çıkarmak için, önde gelmesi için özel idaremize, gerektiği kaymakamlığımıza projelerimizi yaptırıp halkımız, vatandaşımız bu konuda biraz daha yaygın olarak faydalanması için gerekli çalışmaları da yaptırıyoruz efendim.
Evet, bir de hayvancılık ön planda olduğu için koyun kırpımları vardı değil mi?
Evet, evet efendim.
Biz şimdi bir de sevgili başkanımızla birlikte koyun kırpmaya gittik. Ben de elimden geldiğince kırpmaya çalıştım.
Gayet de güzel.
Bakalım becerebilmiş miyim? Şimdi koyunları seyrediyoruz efendim. Burada kırp ne deniyordu buna?
Bunlar kurbanlık için hazırlık yani kırkılıyor, tüylerini alıp.
Koyun. Ha, kurbanlık için buradaki koyunların tüyleri kırpılıyor. Ben de hayvanları çok sevdiğim için zaten şu an konuşmakta zorluk çekiyorum. Ben de kırpmayı denedim ama onu mu kırptım, o mu beni kırptı bilmiyorum valla. Canı acıyacak diye ödüm koptu. Çok üzüldüm bunlara. Şimdi kuzu kuzu, gerçi kuzular yatıyorlar burada. İnşallah bir tarafını acıtmamışımdır. Kusura bakma acıttıysam da. Burada sadece kurbanlık olarak mı yetişiyor buradaki hayvanlar?
Kasabamızda 5-6 hanemizde de damızlık olarak da koyunlarımız var. Aşağı yukarı 2000 üzerinde de kasabamızda damızlık koyunlarımız var. Yalnız şu andaki bulunduğumuz yerdeki kurbanlık için hazırlanan tüylerini almak için kırkım yapılan yere gelmiş bulunuyoruz.
Peki Türkiye'nin neresine gönderiyorsunuz?
Buradan da Türkiye'nin
Nerelerine gönderiyorsunuz?
maalesef son 2-3 senedir İstanbul'un karşı yakasına geçemiyoruz ve halk, vatandaş da mağdur bu konuda.
Allah Allah, neden? Hı hı.
Sayın Başbakanımız müsaade etmiyor. Tabii oranın insanları değişik, bu tarafınki değişik mi bilmiyorum artık.
Hı hı.
Bu konuda da vatandaşlar şu an mağdur bir durumda yani.
Eyvah eyvah. Peki inşallah bu mağduriyetleri de giderilir. Ben de
İnşallah duyarlarsa şayet bu giderilirse çiftçimiz, köylümüz, hayvan yetiştiricimiz daha memnun olur efendim.
inşallah. Ben de hani kırpmaya çalıştım, bilmiyorum becerdim beceremedim de.
Evet hanımefendi, siz de maşallah çok güzel kırptınız. Bir sıkıntı yok yani, gayet ben de izledim yani.
Kırp yaptım ama gelin bir de bana sorun, zor tuttum kendimi.
Kırkımı gayet güzel şekilde bak
Hani canları acıyacak diye, aslında canları acımıyor, daha da rahatlıyorlar.
rahatlıyor. Bu hayvanlar tüyünü aldıktan sonra daha da rahatlama oluyor.
Hı hı.
Ve beraberinde aşısı yapılıyor. Daha güzel bir şekilde de yetişmiş ve dört dörtlük sağlıklı bir şekilde kurbana yetiştirmiş oluyoruz efendim.
İşte siz iyi söylüyorsunuz da gelin bunu bana anlatın işte. Bak yatıyor burada gözümün önünde.
Size de teşekkür ediyor tüyünü aldığınız için.
Rica ederim.
O hayvan şu an rahatlama durumunda yani.
Rica ederim, ne demek. Öyle mi? Belki de dua ediyordur bana, bilmiyorum ama benim şurası acıyor acıyor diyecek bir şey yok sevgili seyirciler.
Rahat. Aynen o şekilde hanımefendi.
Gezimize devam ediyoruz.
Ben Ballıdere kasabasından Kazım Saray.
Kazım, sana çok sinirliyim. Az önce kırparken gördüm birkaç tanesini kanatmışsın bir yerlerine ama hadi neyse, işim icabı sana birkaç soru soracağım şimdi mecburiyen.
Evet. Evet. Buyurun.
Şimdi bu hayvanları kırpıyorsun.
Evet.
Hayvanlara bu kırpmanın yararı ne, önce onu anlat bize.
Hayvanların yararı kırktığımız zaman serinliyor. Sıcaktan da
Evet.
yani rahatlıyor.
Peki bir koyun artık yılda mı ya da ne bileyim 6 ayda bir, ne kadar zamanda bir kırkılıyor?
Bunlar
Bir kere kırkılıyor mu, kırpılıyor mu? Nedir bunun?
kırkılıyor yani, kırkılıyor.
Kırkılıyor.
Evet, kırkılıyor.
Doğru telaffuz edelim mi?
Evet, evet, kırkılıyor.
Peki ne kadar zamanda?
Ne kadar zamanda? Senede bir kere de oluyor ama biz temiz olsun diye senede iki defa kırkıyoruz.
Hı. Ama en sağlıklısı 2 defa mı?
O zaman tabii damızlık hayvanları bir kere kırkıyoruz ama kurbana gidecek hayvanları, koçlarımızı senede iki sefer kırkıyoruz.
Peki.
Birincisi annesiyle beraber, ikincisi de İstanbul'a gitmeden bir ay kalası.
Ha. Satılmadan, kurbanlık olarak satılmadan önce bir ay öncesinde tekrar kırpıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet, bir daha kırkıyoruz.
Peki bu hani bir sefer iki sefer kırpıyorsunuz ya.
Evet.
Bu dolayısıyla çünkü bunların da yününden faydalanılıyor değil mi? Peki onda da verim oluyor mu iki sefer ya da tek sefer yapıldığında?
Bir koyunda bir kere kırktığınız zaman 1,5-2 kilo kadar verim alıyorsun. Ama iki kere kırktığın zaman bu yarı yarıya düşüyor.
Peki iş imkanı olmadığı için mi bu işle ilgilendin?
Baba mesleği olduğundan Devam ettiriyoruz yani.
Bu şekilde devam ettiriyorsun.
Evet, evet, kendi baba kültürümüzü devam ettiriyoruz.
Seviyorsun da anladığım kadarıyla.
Tabii isteyerek, severek, severek yaptığımız için daha iyi oluyor yani.
Hı hı.
Hevesli yapıyorsun.
Tamam, o zaman biraz daha dikkatli ol da dediğin gibi fazla kaçırma makası. Hadi bakalım, sana kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Oldu, sağ ol, sağ olun. Güle güle.
Dereli darma pek ileri varma. Ama ben varacağım. Reklamlardan sonra Ballıdere kasabasındayız sevgili seyirciler.